Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şu an Türk İş kendi aralarında toplantısı, saat on bir otuzda Hak İş'in e, kendi aralarında toplantısı var. Yani kendi aralarında derken başkanlar toplanacak. Şimdi yani TUİS burada yok. Geçtiğimiz aylarda da Türk ağır sanayi ve hizmet sektörü olan TUİS, Türk İş ve Hak İş heyetleri geçtiğimiz aylarda bir araya geldiler ve altı yüz binden fazla kamu işçisinin görüşme yaptılar. Ama görüşmede ne oldu? Hiçbir teklif e, ortaya koyulmadı. Bayramın bitmesiyle gözler tekrardan TUİS'e çevrildi ve dört D kamu işçileri de bu teklifi bekliyor. Haftaya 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 olacağını söylediler ama arkadaşlar yarın ilk teklif yapılması bekleniyor. Çok şükür ki yani. Bir de başka sendika, sendikacılar da yazmışlar ki e, ağır baskılar sonucu e, teklif veriyorlar diye. Abi baskı beş aydır baskı mı olur ya arkadaşlar? beş aydır uzatıyorlar da. Şimdi arkadaşlar işçi tarafının talepleri belli oldu. Ya zaten bizim taleplerimiz belli ve taleplerimizden de vazgeçmiyoruz. on altı Nisan, yirmi dört Nisan, on altı Mayıs'ta bunlar bir araya geldiler, değil mi? Şimdi zam teklifine bakıyoruz. Bak değerli kardeşim. Zam teklifi yarın belli olacak. Bakan Işıkhan sürece yönelik çalışmaların devam ettiğini ifade ederek inşallah bayramdan sonra ilk teklifimizi kamu işlerimize sunmuş olacağız dedi. TUİS teklifini yaptıktan sonra da müzakere süreci başlayacaktır. Yani yarın arkadaşlar toplanıp teklif verilecek. İşçi sendikalarımıza bir araya geldiğimiz o masada uzlaşıyla bu süreci tamamlayacağımıza yürekten inanıyorum. Kurban Bayramı dolayısıyla tüm emekçi kardeşlerimle bayramı tebrik ediyorum açıklamasında bulundu. Ve arkadaşlar Çalışma Bakanı altı yüz bin kamu işçisinin merakla beklediğimiz bu teklif yarın saat on dört sıfır sıfırda verilecek. İnşallah da istediğimiz gibi olur, hemen de biter. Biz bunun tarafındayız ama istediğimiz gibi olur derken taleplerimizin noktasının, virgülünün, her şeyinin kabul olmasını istiyoruz. Çünkü onlar bizim haklarımız ve haklarımızdan fazlasını zaten talep etmiyoruz. Bunların olması gerektir. Ayrımcılığa son. Taşeron, kadro, iş kurulu, altı yüz doksan altı K H K'lı tayin, zam, günlük Y M L'lerin eşitlenmesi. Bu nedir ya? bin yüz alan var, bin dört yüz elli yedi alan var. Bunun hepsinde eşitlik talep ediyoruz.